G P M Motovlog'dan yepyeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Görüşmeyeli nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, modunuz her şey yerindedir. Dostlar daha videonun başındayken çayınızı kahvenizi alın. Ayaklarınızı uzatın. <laughs> Arkanıza yaslanın. Ve terapi videosu geliyor. Bayağıdır yapmıyorduk. Terapi videosuna hazırsanız hadi başlayalım bakalım. Yeni motorumuzu yıkamaya gidiyoruz hep beraber. Aldığım günden beri kanka Allah sizi <laughs> inandırsın. Yani yağmuru fırtınası eksik olmuyor. Daha çok yağsın. Bak daha çok yağsın. Sıkıntı yok. Berekettir. Ben bu tarz şeylere takılmam. Sadece takıldığım nokta şu kanka. Motoru aldığım gün zaten geliş videosunu izlemişsinizdir siz şimdiye kadar. Atmışımdır yani. Ee, fena yağmura yakalandım. Yağmura yakalandığım için de e, araba lastiklerinden gelen gerek çamurlu su olsun, gerek yerdeki pislikler falan olsun. Yani motoru mahvetti kanka. Motor bildiğiniz leş gibi. Geçen yıkadım, gene yağmura yakalandım tanıtım <laughs> videosunda. Yani şanssızlıklar böyle yağmura yakalanma serüveni böyle üst üste gelince motoru bir türlü temizleyemedim. Bu da beni aşırı rahatsız ediyor. Motorun kirli olması beni biraz ee, keyfimi kaçırıyor açıkçası, tadımı kaçırıyor. Ben de dedim ki neden takipçilerimle beraber gidip e, yeni Hulk'umuzu yıkamayalım? Bir yıkama videosu neden çekmeyelim? Şimdi reklam değildir dostlar kesinlikle. Normalde evde yıkıyorum biliyorsunuz. Karşıda gelin arabası geliyor kanka. Gidip bir zarf koparmamız yok mu ya? Gelin arabasını yakalarsak kanka zarfı kopartırız. Belki şeye çıkar, harçlık çıkar bize. Bak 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 bak. Ha, gidemiyor da biliyor musun? Çıkanı da engelledi şimdi. Bir akıllı sizsiniz. Ay, neyse gelin arabası öbür tarafa gidiyormuş kanka. Neyse kesinlikle reklam değildir dostlar. Tavsiye ederim. Köpüğü, suyu, yani hani kalitesi çok güzel, tartışılmaz. Şimdi beraber gidip orada göreceğiz zaten. Beraber de motor yıkayacağız. Çok da fazla vaktinizi almayacağım kanka. Hemen Hulk'umuzu yıkama terapisi, motor yıkama terapisi. Çok da böyle bir malzemem yok aslında. Motoru yıkamam için bir otuz liraya ihtiyacım var. <laughs> O parayı çekeceğiz birazdan A T M'den. Ee, onun dışında ekstra olarak ne lazım bize kanka? Şey lazım. Bize olması lazım şimdi ya. Şimdi şuradan A T M'den bir para çekeceğiz kanka. Ay oğlum var ya bak, hatun olsan bu kadar sevmem seni ya. Ya hatun olsan bu kadar sevmem seni. Sen nesin ya? Senin için bir gençlik yaktık. Hulk, senin için bir gençlik yaktık. Rabbim isteyen, hayalini kuran herkese nasip etsin inşallah. Hadi gidelim şimdi motorumuzu bir yıkayalım.
Yola çıktık kanka. Buradan aslında üst yoldan gidecektim ben. Ee, orada şimdi trafik vardır kanka. Pazar da olsa bu saatlerde biraz tatsız bir trafik oluyor. Ben de alttan kaçayım dedim. Ah çıldır! <laughs> Aga şu kasislerden olmasa makineyi koparacağız da. Ama gazlama videoları da çekeceğiz. Yani otobana çıkacağız. Bu motorun gerçek gücü neymiş onu hep beraber test edeceğiz sizlerle beraber. Burada çok fazla kasis var. Çok fazla kasisten dolayı fazla gaz açmıyorum. Ama şu manzaranın güzelliği gerçekten Bursa'm, her geçen gün daha fazla aşık oluyorum sana. Her ne kadar bizi geçen gün susuz bıraksan da. Dostlar şu anda organize sanayi bölgesindeyim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Burada çok güzel bir camimiz var. Sağ tarafta sanayi, yani hani para kastığımız <laughs> alanlar var. Fabrikalar bölgesindeyiz şu anda. Düz devam edip Ata Bulvarı'na çıkacağız şimdi buradan. Ondan sonra Cuma oto yıkamaya doğru falan gideceğiz. Aga bu shifter olayı, bu shifter olayı gerçekten çok bambaşka bir dünya. Ben söyleyeyim size. Yani hani bir şey olmaz olmasa da olur diyenlerdendim eskiden. Ama bunu yaşadıktan sonra bak tüylerim diken diken oluyor. Yani bu nasıl bir güzel bir özellik kanka. Yani hani vites atış böyle hızın saniselikten daha kısa yani, öyle söyleyeyim sana. Geçişler falan filan, bir de egzozun bir patlatması var. Aa, hazır egzoz demişken evet şu anda Hulk'umuzda şey yok kanka. Egzoz yok. Stoklardayız. Ama ee, dilerseniz sizler için bir egzoz takarım. Ne tür bir egzoz istiyorsanız yorumlara bir yazın bakalım. Eğer müsaitliğimiz, maddiyatımız yeterli olacaksa e, takarız. Sağ taraftan biz gidelim kanka. Buradan tekrar o yola çıkıyor. Buradan gidip hemen oto yıkamacının oraya çıkabiliriz. Bu arada dediğim gibi Ata Bulvarı'nda sağ tarafta self servis kalıyor. Şimdi oraya doğru gidiyoruz zaten. Yani bilmeyenler için söyleyeyim ben, Ata Bulvarı girişinde, yani hani e, Ata Bulvarı gidişinde Nilüfer istikametinde sağ tarafta kalıyor. Zaten göreceksiniz şimdi. Hemen burada sağ tarafta kalacak. Hava da gerçekten çok güzel, muazzam bir güzellikte böyle. Tam böyle motor yıkamalık değil, gazlamalık ama bugün saatlerdir video editliyorum. Biraz başım da ağrıdı. Ben de dedim ki gideyim biraz motoru bıcı bıcı yaptıralım, motoru yıkatalım. Hem de böyle biraz hava almış olurum.
Baksanıza kanka, bütün motorcular dışarıda. Dün yoklardı mesela. <laughs> Dün yolda motorcu yoktu mesela ben yağmura yakalandığım zaman. Evet, Ata Bulvarı girişindeyiz şu anda. Arka tarafta Binali Konutlar şeyi var. Ee, köprüsü var zaten. Binali Konutların o taraftaki köprü var. Oraya hiç sapmadan bu tarafa döndüğünüzde hemen petrol ofisi olacak. Sağ tarafta da şeyimiz var kanka. Oto yıkama alanımız var. Motor tabii şu anda doksan bir derece. Biraz bekleyeceğim soğumasını. Parayı da bozdurmam lazım. Kankalar gerçekten gelin ve şu muazzam ortamın güzelliğinin tadına bakın derim. Bak bütün arabacılar burada gene piyasa yapıyorlar. Biz de önce bir parayı bozduralım. Bak bak motor yarışları var sol tarafta. <laughs> Önce bir parayı bozduralım. Ondan sonra gidelim motorumuzu yıkayalım. Bakın bahsettiğim yer burası. Kalite tesadüf değildir kanka. Paramızı bozduğumuza göre. Kanka. Sen nesin oğlum böyle ya? <laughs> Fakiriz oğlum. Motor aldık, para kalmadı baksana. Cüzdan bomboş. Şimdi bunu o tarafa doğru ittireceğiz, çalıştırmayacağız. Ya da çalıştırsak mı oraya kadar? Motorun biraz soğumasını istiyorum. İyin lan, yiyin yiyin. Oraya bir gölgeye gidelim. Motor biraz soğusun. Ondan sonra cuma motorumuzu yıkama videosu yapalım. Aga bir aydan fazladır video çekmiyorum. R yedi mi? Ne lan öyle? Ha, S R'mış. Bir aydan fazladır motor çek, e, video çekmiyorum ve motora da binmiyorum. Bundan kaynaklı <laughs> konuşurken biraz eskisi kadar şey değilim. Ee, nasıl söyleyeyim? Eskisi kadar böyle akıcı konuşamıyorum. Çünkü gerçekten kameradan biraz uzaklaştığınız zaman her şey karman çorman olabiliyor bir anda. Geçen gün bayağı bir konuştum. Kaydı açmayı unutmuşum mesela. <laughs> Ondan kaynaklı. Kanka ortam güzel burada. Biz müsait bir yere bir çekelim. Şurada boş yerler var ama motorun biraz soğuması lazım. Eyvallah kardeşim. Daha güzel senin olsun inşallah. Amin cümlemize. Evet dostlar, motor farlarıyla tasarımıyla bu şekilde. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Kapatayım. Ondan sonra yıkama versiyonuna geçeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Aynen kardeşim. G P M motovlog.
Ay. Paylaşayım mı seni de?
Olur abi.
Tam şu anda yıkama videosu çekmeye geldim.
Tamam. Sen abi. Söyle abi.
Şöyle kardeşim göstereyim ben sana. İsim neydi?
Yasin abi.
Yasin, memnun oldum Yasin. Seni bu videoya dahil edeceğim. <laughs> Tamam, görüşürüz kardeşim, dikkat et kendine. Lan ne oluyor oğlum? Motor bir an geriye gitti. Hadi şimdi yıkama muhabbeti için biraz bekleyeceğiz kankalar. Motorun soğuması lazım. Ondan sonra da yıkama şekline geçeceğiz. Evet dostlar, yıkama faslına yavaş yavaş geçerken. Hadi kameraya konuş bakayım.
Abi ne diyeyim?
<laughs> Tamam, bu da güzel bir şey. Kardeşlerimle beraber bol bol muhabbet ettik. Şimdi motor yıkama faslına geçelim.
Kaç kere kullandın?
Eski motorumu kaç kere kullandım? Bir sene kullandım. Hı hı. Belki altı yedi ay. Bir sene de olmayabilir. Ama bir seneye yakın. Evet dostlar, şimdi motorumuz soğudu. otuz T L'ye motor yıkama videosu çekeceğiz. Öncelikle şu eldivenle bunu bu üst tarafa bırakacağım. Güvenli kalsın burada. Motorumuz şu anda uzaktan güzel görünüyor ama şöyle yakına geldiğimiz zaman şuradan kirleri, lekeleri görürsünüz. Son paramızı da buna vereceğiz artık. Evet, otuz lira oldu. Köpüğümüz şu sol taraftaki, yanlış değilsem. Önce bir tabancamızı alalım. Bu mu lan köpük? Sucila köpük karşıdakiymiş. Şu anda daha başlatmadım. Evet kankalar. Tabancanın ucu koptu. Tabancamızı alacağız. Cansın kardeşim. Şimdi Hulk'umuzu güzelce bir köpürtelim. Zaten köpüğün kalitesi gerçekten çok güzel kankalar. Yani hani anlatılmaz, yaşanır. Diğerleri gibi böyle boş sıkmıyor. Plaka kısmını geçtiğimize göre konuşmaya devam edebiliriz. Şu anda Hulk'umuz beyazlara büründü. Gerçekten dediğim gibi köpüğü çok kaliteli. Burayı da tavsiye ederim. Yani arabacıların çok fazla kullandığı, motorcuların da nadirden de olsa geldiği, güzel muhabbetlerin döndüğü güzel bir ortam. Arkadaşlık ortamı da kurulabilir burada dostlar. Şu iç kısımlar çok kirlenmişti. Araba olmadığı için dostlar bol bol sıkabiliyoruz. Şu anda bizim elimizde süngerimiz yok. O yüzden köpüğün biraz salmasını bekleyeceğiz. Terapi gibi. Şöyle böyle izlemesi, temizlendiğini görmek gerçekten güzel. Şimdi suya geçeceğiz dostlar. Lekesiz yıkama. Kanka bu olay gerçekten terapi gibi. Yani hani Çok fazla yakın tutmayacağım. Sudan yana sıkıntımız yok. Şöyle güzelce ne. Motor kısmında köpük kalmasın ki sonra leke yapmasın. Terapi gibi geliyor ya kanka. Milyonlar verseler iyileşemeyecek hastalar şunu yaparak iyileşebilirler. <laughs> Kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Şimdi kurutacağım ben bunu. Evet dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hulk'umuzu biz şimdi kurutalım. Ondan sonra bir sonraki videoda görüşelim inşallah. Şunu şuraya bırakayım. Biraz kuruttuğumu görün. <laughs> Ha, neye? Olur olur, sıkıntı yok, paylaşabilirsin. Şimdi motorumuzu güzelce kurutalım. Evet dostlar, motoru ben güzelce bir kurutayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım terapi gibi olmuştur. Görüşelim.